Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz yine İmam Buhari rivayet etmiş. Efendimiz'den geldi, izin istedi. Ya aslında izin verseniz ben de artık hicret etsem. Yani Arapçalarını okumuyorum, vaktimiz tabi dar diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki acele etme, belki Allah senin yanına bir arkadaş nasip eder. O da bekledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz hicret için izin verince geldi Ebu Bekir Efendimiz'e. Efendimiz ne yaptı? Haber verdi. Dedi ki birlikte gideceğiz. Ayşe validemiz bu hadiseye canlı şahit. Diyor ki Ayşe validemiz, vallahi ma şa'artu kattu kable zâlikel yevm enne ahaden yebki minel ferah. Vallahi ben o güne kadar sevinçten bir insanın ağlayabileceğini bilmiyordum. İnsan sevinçten ağlar mı? Hani insan canı acır ağlar, üzülür ağlar. Ayşe validemiz diyor ki vallahi ben o güne kadar sevinçten ağlanacağını bilmezdim. Hatta ra'eytu Ebu Bekir'in yebki yevme'id. Ta ki o gün Ebu Bekir'i radıyallahu anh babası ya ağlarken görünceye kadar. Efendimiz hicret arkadaşımsın deyince sevinçten ağlamaya başladı. Radıyallahu anh. Yine Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz İmam-ı Beyhaki Delail'inde rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la hicrete çıktıklarında işte o mağaraya gelinceye kadar biraz önünde yürüyor, biraz arkasında yürüyor, biraz koşuyor önüne, biraz arkasına derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ne böyle yapıyorsun dedi. Biraz önünde koşturuyorum, biraz arkamdan geliyorum. Dedi ki ya Resulallah, arkanıza geçiyorum, diyorum ki şimdi bunlar bizi takip ederler, gelirlerse bari ben onları karşılayayım. Sonra diyorum ki bunlar belki önümüzde bize tuzak kurmuşlardır. Hemen önünüze geçiyorum. Diyorum ki biri tuzak kurmuşsa olacak olan bana olsun. Efendimiz buyurdu ki لَوْ كَانَ شَيْءٌ أَحْبَبْتَ اَنْ تُقْتَلَ دُونِ. Yani bir şey olsa benden önce ölmeyi istiyorsun ya. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz buyurdu ki Ey vellezî ba'atheke bil hakki felemmen tehya ilel gâr. Dedi ki evet vallahi ya Resulallah, seni hak olarak gönderen Allah'a yemin olsun size bir şey olacağına bana olsun dedi. Ne zaman ki mağaraya vardılar, Ebu Bekir Efendimiz buyurdu ki mekânek ya Resulallah hatta estebri'e lekel gâr festebra'ehu. Dedi ki ya siz bekleyin dedi. Ben bir mağaraya gideyim bakayım. Delik varsa yılan deliği kapatayım. Mağarayı şöyle bir kolaçan edeyim, siz sonra gelin yani.
Girdi, mağarayı kontrol etti. Baktı yılan delikleri var, değil mi? Yılan deliğini kapatacak. Biraz elbisesinden yırtıyor oraya. Biraz elbisesinden bir tane delik kaldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayağı yorulmuştu. Mübarek ayaklarının altı kanamıştı. Ebubekir Efendimizin dizine başını koydu, uyudu. Ebubekir Sıddık Efendimiz de ayağının topuğuyla o bir tane kalan deliği kapattı. Ola ki oradan bir şey çıkmasın diye. Bir zaman sonra Ebubekir Efendimizin mübarek gözlerinden yaşlar döküldü Efendimizin üzerine. Efendimiz uyandı. Ne oldu ya Ebubekir? Niçin ağlıyorsun? Ebubekir Efendimiz ayağını bir çekti. Ayak davul gibi olmuş. Yılan sokuyor durmadan. Efendimiz'e bir şey yapmasın diye ayağını çekmiyor oradan. Sesini çıkartmıyor. Efendimiz yılanı çağırdı. Sen dedi Allah'ın Resulü'nün hicret arkadaşını sokmaya utanmıyor musun? Ya Resulallah, ben duydum ki Allah'ın en sevdiği kulu peygamberi gelip bu mağarada kalacakmış. Seni görmek sevdasıyla onu soktum. Seni görebilmek için yaptım.